Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ve herkese de selamünaleyküm arkadaşlar. İmamlar buradadır bence, seyrediyordur. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Bugün kekeme gibi konuşuyorum buna. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Ice Scream birinci bölümü çok ama çok sevildiği için ben de devamını çekmek istedim. De çekiyorum şu an yani. İnterneti kapatalım. Oyun açılmıyor. Açılmasını bekliyoruz. Bu arada bu videoya ilk bölümündeki gibi bomba gibi bir like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Captain Horror Games. Horror ne? Horror mu çekiyoruz? Bu ne biçim oyun ismi? Bu arada bu oyun değil, Ice Scream iki. Bu arada bunu bu finalin bölümü de çok bu sevilirse üçü, üç sevilirse dördü, dört sevilirse beşi, beş sevilirse altıyı, altıyı sevilirse yediyi, yedi sevilirse sekizinci bölüm yani final bölümü gelecek. Arkadaşlar. Tabi bu neden açılmıyor? Neden açılmıyor ya? Bir, dur bir dakika, bir çıkalım. Bir çıkalım. Yine girek. Evet. Evet. Çıkmamız gerekiyormuş. Evet arkadaşlar. İkinci bölümü çok istenmedi ama çok sevildi. Like sayısı bomba gibi bomba gibi gibi gibiydi. O yüzden ben de ikinci bölümünü çekmek istedim. Evet, reklam çıktı karşımıza hemen. Reklamı geçiyoruz. Çarpıya basıyoruz. Al kardeşim istemem, yürü git. Evet, play diyoruz. İnternetimiz kapalı mı bu arada? Reklam çıkabilir. Evet, internetimiz kapalı. Rahatça oyunumuzu oynayabiliriz şimdi. Ne oldu lan? Oh, kayıt gitti zannettim, ödüm koptu. Evet, şimdi başlıyoruz. Yorganı aldık. Katladık, aldık. Camı açtık. Ya kardeşim istemiyorum, geç bunları. Hadi. Halat gibi iniyoruz. Lan hayır, yanlış tuşa bastım. Lan ne oluyor? Evet, iniyoruz. Evet, halat gibi indik. Evet, burada arkadaşımız bir şey düşürmüş. Hemen alalım. Alamıyoruz.
Bu arada ilk bölümde ilk bölümde görünmez olmuştum he. Onu biliyor musunuz mu? Peki galiba sinemaya gideceğiz. Evet, arabamız çalıştı. Evet, sinemaya doğru gidiyoruz. Sinemaya doğru gidiyoruz. Evet. Bu dondurmacı adamın küçüklüğüymüş. Çok çalışkan olmadığı belli şu anki haliyle. Evet, kaç kaç yürü yürü. O nerede burada? Ana gelemiyor ki, gelemiyor ki, gelemiyor ki. Oğlum yine görünmez olmuşum. Bu ne? Koskocaman bir resim. Kapı orada, çöp kovası var. Bu var. Tamam. Bu arada sizin oralarda kar yağıyor mu arkadaşlar? Söylerseniz çok iyi olur. Evet. En son ara, şimdi arabanın bagajını açmıştık. Şimdi ne oluyor? Bir işaret geldi. Bu, burada ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız sanırım. Bura nere? Yok, içine girmeyeceğim çünkü göremiyor ki, neye saklanayım ondan. O, o buradaymış. Oğlum öyle görüyor, korkuyorum ya. Kapı, kapıyı kapat. Oğlum bunu neye açamıyoruz? Tamam neyse. Neyse tamam, buradan çıkalım abi. Abisi buradan çıkalım. Kirkus. Hemen Kirkus yerine gidiyoruz. Eğlence yeri sanırım. Çok bilmiyorum. Bu arada ben de sizlerle birlikte oynuyorum ikinci bölümü. Bu ne müze sanırım. Burada işimiz yok. Sanırım burada işimiz var. Kilitlemiş, anahtarı ver lan. Anahtarı ver. Anahtarı ver. Oğlum şimdi pantolonu indireceğim, boş ver. Yani sırf beni göremiyor diye adamı da her istediğini yapmayalım yani. Ne? Dur kapı, Allah Allah. Dur kapı, Allah Allah. Evet, bura ne? Açabiliyor muyuz? Hayır, açamıyoruz. Aa, burada merdiven var. Bu merdiven nereye çıkıyor? Bu merdiven en üst katı çıktı. Lan düş diyoruz. Tamam. Koş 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 koş. Yangın var, koş. Evine hırsız girmiş, koş. Bu arada evine hırsız girmedi, öylesine yaptı. Buradan buradan düşsem sence kaç? En üst kattan düşsem sizce ölür müyüm? Allah da seni ne yapması, gerçek zannettim seni. Evet, mahalleyi geziyor.
Bugün ne yiyor? Tant tant yiyor. Orada az önce hiçbir şey demedim arkadaşlar. Tantun tantun dedim. Ama burada kolosal açık açık diyorsun ve kapalı. Açık diyor oyun. Adam bize dalga geçiyor. Dalganın D'sini geçiyor bize adam. Oğlum az önce sen oradaydın. Adamı şimdi biz adamla dalga geçeceğiz. Ben buradan gidiyorum. Hadi anlatma anladık. Yok gidemiyormuş. Ya kardeşim biz burada Gamers, Gamers Türk'ten izledim ne yapmam gerektiğini ama olmuyor. Kapı var. Yok yok sonra. Altından vay ve bu izagi. Etrafıma bakarak gidiyorum. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Yine açıkmaz sokağa geldik. Bu ne? Oğlum bura ne? Neden aynı yere bin defa yolu var? Aynı yere neden bin defa yolu var onu anlamadım. Neyse gidelim buradan. Sevmedim ben buraya. Usta! Yolcumuz Adana'ya hadi. Kalk gidelim kalk gidelim. Gel gidiyoruz. Bir yerlere gideceğiz. İşimiz var. İşimiz var. Tamam neyse. Kam Kometa kamateri. Bu ne? Komateri mi? Kamateri mi? Kometaryo mu ne? Böyle bir <gasps> haç işareti var. Elhamdülillah Müslümanız. Müslüman olanlar, oğlum biz nereye geldik? Orada Müslüman olanlar videoyu beğensin diyecektim de. Biri takip düşürmüş. Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? El Muhammed El Sabi yazıyor. Oğlum nereye geldik biz? Değil. Oğlum biz nereye geldik? Hayır kurumuna gelmişiz. Bura yok oğlum, arabayı kaybettim. Bir alıp gel. Bu orada. Bu adamı takip edeceğim ben. Ha kapatma yüzüme. Neden aynı yeri bin defa gidiyor? Uy, harekete bak. Kapıyı yüzüne kapattım. Tamam hadi, çok kötü bir yermiş bura. Hemen gitmek istiyorum. Midem bulandı. Stol ne? Stol ne? Oraya gitmedik biz. Stol evinin önü galiba bizim. Oğlum bir de gece oldu, tırsmaya başladım.
Elhamdülillah. Sanırım şuraydı. Burada witch mi ne var? Evet. Burada bir bok yok. Şey olması gerekiyor. Ama bir şey yok. Anlamadım ben bu oyunu. Ga Bilmiyor musunuz Gamer Türk'te çekiç mi vekiç mi çekiç mi ne vardı? Hatırlamıyorsunuz mu? Ben izledim, öyleydi. Oraya kaçamıyoruz. Burada harbi bir şey olması gerekiyor. Bu çocuğu bunu sıkıştırdı. İçine girirsem kapıyı kilitler sonra gider. Adam uyu sen paşam uyu. Oğlum bu uyumuyor ki. Arabayı ben süreceğim. Arabayı ben süreceğim. Lan çıkamıyorum. Arabayı ben süremem değil mi? Oğlum paşa uyuyor ama o nasıl sürsün araba? Eve dönek. Kafe mi? Kafe nerede? Oğlum biz... Tamam bir dur abicim, burada bir dur. Burada bir dur. Ben sanırım olayı anladım. Buralarda ne var? Lan sen az önce... Bu adam beni... Simo Banza Muhammed Çam. O dolapları açabiliyoruz. Abicim sen ne yiyorsun burada? Burada yaşayan abi sen ne yiyorsun? Gel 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 gel. Nasıl olsa görmüyor. Niye saklanıyorum ben? Nasıl olsa görmüyor. Kaç kaç kaç. Kaç. Üçüncü sezon. Üçüncü sezon ikinci bölümdeyiz. Tabii ki şaka yapıyorum. Oğlum ben bu çocuğu neyle alacağım acaba? Yapma lan. Adamın azabı. Evladım seni kurtaracağım. Buraya neye göre? Dur. Ya o ne? At keyfe tofe dört çite motre apay. Arkadaşlar İngilizce bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar bir beklesenize. Arkadaşlar vallahi bir beklesenize. Ben telefonu bul ben telefon alıp çeviriden çevir, çeviriden çevireceğim.
Arkadaşlar hemen geldim, hemen geldim, hemen. Hemen geldim arkadaşlar. Yanımda değil değil mi adam? Telefon buldum. Şimdi çeviriden çevireceğim arkadaşlar. Ne dediğini çünkü anlamıyorum. Evet, çünkü benim İngilizcem yüzde beş. Ama ben bu kapıyı açık bırakmadım. Kapa lan. Kapa. Şimdi açtık. Yo. Yo diyor. Biraz zaman al- alabilir bu. Yo. Ne et. Okey. Okey.
What will the ice cream maker want from
Top free yazıyordu. Ücre, ücretsiz bir anahtara ihtiyacımız var. Ücretsiz bir anahtara ihtiyaç var. Anahtar gerekiyormuş. Ücretsiz bile. Ücretli anahtar mı var zaten? Dur bak, şurada olabilir belki anahtarlar. Kolelerin içine bakamıyoruz. Kapıyı kapat. Hemen gelebilir. Bu ne? Anahtar, aç buraları. Bismillah. Göremiyoruz. Dur belki buralarda vardır. Açamıyoruz. Dur burada bir şey var. Oğlum dur, burada bir şey var. Bu ne? Ah tamam tamam. Tamam aldık. Oğlum bir anda üstüme yürüdü. Çok fena korktum he. Tırstım da. Anahtar değildi ama olabilir belki yani. Bir açak.
Out of here, please.
Lütfen aç diyor. Oğlum bu da mı değil? Ne yapacağız bunu da gevşeteceğiz mi? Oğlum içim süt. O kaç tane süt lan o? Oğlum çekiç attım, alsana ya. Çekiç alacağım. Alamıyorum. Anan ananı. Oğlum çok tırstım he. Önümden geçti. Oğlum arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Yani küfür de sayılmaz yani. Ee, ee. Öyle anlayın yani. Oğlum ama ağzımdan kaçtı. Özür diliyorum. Direkt önüme çıktı. Direkt. Direkt önüme çıktı. Direkt. Oğlum direkt de çıkmazsın yani. Oğlum şeyde kaldı. Ne yapacağız biz?
Abicim orada tabii. Ne yapıyor bu? Ha, ne yaptı bu? Arkadaş arka, bu kaç? Adam görmüyor bile. Ha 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 ha. Ya diye gülüyor. Tek yaptı bu süngerle bir şey yapabilir miyiz? Kova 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 kova. Basmaz. Bu ihtiyacımıza yarar mı? Yok. Yaramıyor. Adamı bunu onu alsam adama fırlatacağım da fırlatamıyorum. Bak orada. Saul.
Jake, help me out of here, please.
Yardım et lütfen. Oğlum nasıl konuşuyorsun o zaman? Onu anlamadım ben. Dur. Devam edeceğim. Devam edeceğim. Ne diyordu? Free diyordu en son abi. Oğlum açma lan. Free the cilit diyordu. Dur. Şu an çıkan şu. Çocuğu serbest bırakmak için bir anahtara ihtiyacımız var. Tam sonra ne diyordu? Cihit Rot must.
What will the ice cream maker want from me?
Rot must. Koltuğu serbest bırakmak için bir anahtarı. Oğlum anahtar nerede? Dur. Adamın hemen şeyinde olabilir. Buralarda falan olamaz mı? Hani çamur belki saklamıştır. Bu arada sizin oralarda havalar nasıl, kar yağıyor ama acil durum raporu vermeniz gerekiyor. Acil durum raporu vermeniz gerekiyor. Bu ne? Orada bir şey var. Orada bir şey var. Oğlum bu adamlar yine ne işler çeviriyor onu anlamadım ben. Onu bir takip edeyim. Burada. Onun cebinde falan anahtarı da yok bunun. Bakayım. Lan öne mi dönüyorum, buraya dönüyor. Öne mi dönüyorum? Önünde sanki kırmızı bir şey gördüm ben, dur. Lan abicim bir serbest dur. Yok. Şeymiş. Dur önünde bir şey var. O leke mi?
Oğlum ben bu, ben bu oyunun amacını bilemiyorum ki. Ee, oğlum arkadaşlar bu arada bu part çok sevilirse devamını çekeceğim. Ben bu oyunu anlamadığım için son bir şey daha yapacağız, yolculuk. Yolculukta nereye gideceğiz? Sıradaki yer. Kementre. Eve dönemiyoruz. Öyle bir sıkıntımız var, geri dönemiyoruz. Belki burada anahtar olabilir. Dur bu ne? Tamam. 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 Oğlum her yerde anahtar istiyor be. Oğlum şu an bak dondurmacı Rod kötülük yapan biri ama o beni gösterdiği için teşekkür ediyorum yani. Dışarıdan çok fena sesler geliyor. Dur kayanın altında bir şey mi var? Sıkıştırdım ben ha. Dur. Lan. Bura ne? Bayağı anahtar. Burada bayağı anahtar var. Bak ben burayı anlamadım ha. Ben burayı vallahi ne için geldik buraya anlamadım. Oğlum neyin içine girecektik la biz? Ben bunun içine girmem oğlum. Ben şey yaptım ya bu. Evet. Arkadaşlar yine hiçbir şey işimize yaramadığı için ben burada videoyu kapatmak is kapatmak zorundayım. Ya da dur ya, bir gece daha yapak. Belki bir şeyler buluruz. Son bir şans. Son bir şans. Ya da evet, bence de kapatalım. Çünkü bir şey yok. Arkadaşlar bu videoda yine kelek olduk. Yani görevi yapacakken görev biz olduk yani. Bir şey bir şey bize bir şey yaptırıyorlar yani. Yine görünmez olduk. Eğer bu video tutarsa bölüm üçü gelir. Şöyle bir bakıyoruz ama hiçbir şey yok. Çünkü başım döndü, fenalaşıyorum. Kusacağım şöyle. Tamam neyse arkadaşlar. Mide bulandırmaya gerek yok. Bu video tutarsa böyle Ice Cream dondurmacı adamın şeyi gelecek. İki, üçüncü bölümü gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.